Hacca gittik bir defa eşimle. Ben tekrar gitmek istiyorum. Eşim istemiyor. O istemediği için gidemiyoruz. Ben bir tanıdığımla birlikte gidebilir miyim?
Evet. Bir tanıdığımızla beraber gidebiliriz. Eğer kadınlar yanında yakınları olmadan gitmeleri doğru değil dediyse Resulullah Efendimiz, şartlar onu gerektirdiği içindir. Yolculuk uzun ve meşakkatli olduğu içindir. Kadın tek başına o yolculuğa dayanamaz. Katlanamadığı içindir. Ama şu andaki şartlar öyle değildir. Evet. Uçağa biner, iki üç saat sonra orada iner, oradan binince yine buradadır. Yolculuğun böyle bir meşakkat hali yoktur. Onun için bir de kafile halinde gidiliyor zaten. Hepsi birbirine yardım ediyor. Kafilenin ayrıca evet, hocaları vardır, imamları vardır. Yardımcı oluyorlar zaten. Yani herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamadan gidilebildiği için bu durumda mahremin yanında olması gerekmiyor. Birileriyle, arkadaşlarıyla elbette ki gidebilir. Evet.